Merhabalar, Gurbetin Mutfağı'na hoş geldiniz. Mutfağımda bugün yumuşacık çiçek poğaça tarifim var. Bir paket yaş mayayı ufalayarak yoğurma kabımıza alalım. Ee, üzerine dört yemek kaşığı şeker ekleyelim. bir buçuk su bardağı ılık süt ekleyelim. Elimizle mayayı biraz eritelim. Tekrar bir buçuk su bardağı süt ekleyip karıştıralım. Bir paket kabartma tozu ekleyelim, karıştıralım. iki tatlı kaşığı tuz ekleyelim. bir su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar karıştıralım. Unu azar azar dökerek yumuşacık bir hamur yapalım. Hamurumuzu yarım saat, bir saat kadar mayalandıralım. Yumuşacık bir hamur oldu. Elimizi yağlayarak hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bezeler hazırlayalım. Toplamda otuz üç tane beze çıkmış olacak. Poğaçamızın içine bir kase beyaz peyniri çatalla ezip yarım demet ince kıyılmış maydanozu ekleyip karıştıralım. Elimizi yağlayarak hamurumuzu çay tabağı büyüklüğünde açalım. İçine bir tatlı kaşığı peynirli içten koyup uçlarını kapatalım. Ortaya doğru büzüştürelim. Ee, tekrar elimizle bastırarak çay tabağı büyüklüğüne getirelim. Poğaçamızın tam ortasına bir kapak tarzı bir şey koyalım. Ee, ortadan dışa doğru birer santim aralıklarla altı yaprak olacak şekilde keselim. Çiçek poğaça şekli çok güzel. Çocuklar bu şekile bayılıyor. Poğaçalarımıza yumurta sarısı sürüp ortasına susam dökelim. on dakika tepsi mayası verip önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.